Ben olduğum gibi kabul edilmeye layığım. Benzersiz niteliklerim beni başkaları için ilgi çekici ve değerli kılıyor. Başkaları tarafından yargılanma endişesini serbest bırakıyorum. Sosyal ortamlarda kendime güveniyorum. Kalabalık ortamları nasıl idare edeceğimi biliyorum. Varlığım yeterli ve her türlü sosyal ortama olumlu katkıda bulunuyorum. Mükemmellik ihtiyacını bir kenara bırakıyorum. Kendimi ifade etme konusunda her ortamda rahatım. Gelişimim için sosyal ortamlar benim için bir fırsattır. Başkalarının benim hakkımdaki düşüncelerini serbest bırakıyorum. Kendime karşı dürüst yaklaşıyorum. Sosyal ortamlarda başkalarına güven veriyorum. Girdiğim ortamlarda neşe ve enerji yayıyorum. Yeni ortamları yeni insanlarla tanışmak için fırsat olarak kullanıyorum. Derin bağlar kurmak ve iyi ilişkiler yaratmak benim için kolaydır. Olduğum halimle tam ve bütünüm. Ben her konuda yeterliyim. Sevgi ve saygı görmeye layığım. Sosyal ortamlarda iyi ilişki kurma becerisine sahibim. Stresli ortamlardan kolaylıkla çıkıyorum. Panik anlarını rahatlıkla atlatıyorum.
Kaos ortamlarından sakinliğimle çıkıyorum. Bedenimi nasıl dengeleyeceğimi biliyorum. Korku ve endişelerimden özgürleşiyorum. Panik anımın üstesinden gelebilecek güce sahibim. Kaygılarımın ve endişelerimin yerine huzuru seçiyorum. Yaşadığım sıkıntılarda her zaman yanımda sevdiklerim var. Sevdiklerim desteklerini her zaman yanımda olarak gösteriyor. Yaşadığım zorluklardan çok daha güçlenerek çıkıyorum. Önüme çıkan zorluklarla kolayca başa çıkabiliyorum. Ben her zaman güvenli alandayım ve bu panik hali kaybolup gidiyor. Korkularımdan uzaklaşarak içimdeki güce odaklanıyorum. Kaygılarımın en şiddetli anında kendimi nasıl koruyacağımı biliyorum. Her türlü panik anımdan kolaylıkla çıkabileceğime inanıyorum. Belirsizlikler beni korkutmuyor, hayatımın kontrolü benim elimde. Gereksiz kaygılardan arınarak zihnimi odaklanmam gereken şeylere odaklayabiliyorum. Gelecekle ilgili kaygılarımı bırakıp şimdiki ana odaklanıyorum. Zerafetle ve şefkatle hayatta yol almanın mümkün olduğunu biliyorum. Aldığım her nefeste huzur içime doluyor. Güç beni tanımlayan en önemli sözcüktür. Bedenimdeki gerilimi serbest bırakıp yerine rahatlığı seçiyorum.
Gereksiz endişeleri bir tarafa bırakıp hayatın bana getireceklerine güveniyorum. Gergin ortamlarda kendime karşı şefkatle yaklaşıyorum. Huzursuzluklarımın hepsinin üstesinden gelebilecek güce ve isteğe sahibim. Kaygılarımı huzurumla alt ediyorum. Sevdiğim ve beni mutlu eden şeylere odaklanarak iyileşiyorum. Yeni deneyimlere açığım. Değişime ve dönüşüme istekliyim. Olabilecekler beni endişelendirmiyor, aksine heyecan ve mutluluk veriyor. Beni destekleyen insanlarla çevriliyim. Evrenin benim için hazırladığı plana güveniyorum. Her nefeste pozitif enerjiyi içime çekiyorum. Sezgilerimin ve kalbimin sesini dinliyorum. Kontrol edemeyeceğim şeylerin endişesinden kurtuluyor. Sadece kontrol edebileceğim şeylere odaklanıyorum. Ben tam ve bütünüm, olduğum her halimle güzelim. Vücuduma sakinlik hissi hakim. Huzurumu koruyacak ve bana kendimi iyi hissettirecek ortamlarla ve insanlarla birlikteyim. Yaradan'ın bana sunduğu huzurum için şükürler olsun.
Ben olduğum gibi kabul edilmeye layığım. Benzersiz niteliklerim beni başkaları için ilgi çekici ve değerli kılıyor. Başkaları tarafından yargılanma endişesini serbest bırakıyorum. Sosyal ortamlarda kendime güveniyorum. Kalabalık ortamları nasıl idare edeceğimi biliyorum. Varlığım yeterli ve her türlü sosyal ortama olumlu katkıda bulunuyorum. Mükemmellik ihtiyacını bir kenara bırakıyorum. Kendimi ifade etme konusunda her ortamda rahatım. Gelişimim için sosyal ortamlar benim için bir fırsattır. Başkalarının benim hakkımdaki düşüncelerini serbest bırakıyorum. Kendime karşı dürüst yaklaşıyorum. Sosyal ortamlarda başkalarına güven veriyorum. Girdiğim ortamlarda neşe ve enerji yayıyorum. Yeni ortamları yeni insanlarla tanışmak için fırsat olarak kullanıyorum. Derin bağlar kurmak ve iyi ilişkiler yaratmak benim için kolaydır. Olduğum halimle tam ve bütünüm. Ben her konuda yeterliyim. Sevgi ve saygı görmeye layığım. Sosyal ortamlarda iyi ilişki kurma becerisine sahibim. Stresli ortamlardan kolaylıkla çıkıyorum.
Panik anlarını rahatlıkla atlatıyorum. Kaos ortamlarından sakinliğimle çıkıyorum. Bedenimi nasıl dengeleyeceğimi biliyorum. Korku ve endişelerimden özgürleşiyorum. Panik anımın üstesinden gelebilecek güce sahibim. Kaygılarımın ve endişelerimin yerine huzuru seçiyorum. Yaşadığım sıkıntılarda her zaman yanımda sevdiklerim var. Sevdiklerim desteklerini her zaman yanımda olarak gösteriyor. Yaşadığım zorluklardan çok daha güçlenerek çıkıyorum. Önüme çıkan zorluklarla kolayca başa çıkabiliyorum. Ben her zaman güvenli alandayım ve bu panik hali kaybolup gidiyor. Korkularımdan uzaklaşarak içimdeki güce odaklanıyorum. Kaygılarımın en şiddetli anında kendimi nasıl koruyacağımı biliyorum. Her türlü panik anımdan kolaylıkla çıkabileceğime inanıyorum. Belirsizlikler beni korkutmuyor, hayatımın kontrolü benim elimde. Gereksiz kaygılardan arınarak zihnimi odaklanmam gereken şeylere odaklayabiliyorum. Gelecekle ilgili kaygılarımı bırakıp şimdiki ana odaklanıyorum. Zerafetle ve şefkatle hayatta yol almanın mümkün olduğunu biliyorum. Aldığım her nefeste huzur içime doluyor. Güç beni tanımlayan en önemli sözcüktür. Bedenimdeki gerilimi serbest bırakıp yerine rahatlığı seçiyorum.
Gereksiz endişeleri bir tarafa bırakıp hayatın bana getireceklerine güveniyorum. Gergin ortamlarda kendime karşı şefkatle yaklaşıyorum. Huzursuzluklarımın hepsinin üstesinden gelebilecek güce ve isteğe sahibim. Kaygılarımı huzurumla alt ediyorum. Sevdiğim ve beni mutlu eden şeylere odaklanarak iyileşiyorum. Yeni deneyimlere açığım. Değişime ve dönüşüme istekliyim. Olabilecekler beni endişelendirmiyor, aksine heyecan ve mutluluk veriyor. Beni destekleyen insanlarla çevriliyim. Evrenin benim için hazırladığı plana güveniyorum. Her nefeste pozitif enerjiyi içime çekiyorum. Sezgilerimin ve kalbimin sesini dinliyorum. Kontrol edemeyeceğim şeylerin endişesinden kurtuluyor. Sadece kontrol edebileceğim şeylere odaklanıyorum. Ben tam ve bütünüm, olduğum her halimle güzelim. Vücuduma sakinlik hissi hakim. Huzurumu koruyacak ve bana kendimi iyi hissettirecek ortamlarla ve insanlarla birlikteyim. Yaradan'ın bana sunduğu huzurum için şükürler olsun.
Ben olduğum gibi kabul edilmeye layığım. Benzersiz niteliklerim beni başkaları için ilgi çekici ve değerli kılıyor. Başkaları tarafından yargılanma endişesini serbest bırakıyorum. Sosyal ortamlarda kendime güveniyorum. Kalabalık ortamları nasıl idare edeceğimi biliyorum. Varlığım yeterli ve her türlü sosyal ortama olumlu katkıda bulunuyorum. Mükemmellik ihtiyacını bir kenara bırakıyorum. Kendimi ifade etme konusunda her ortamda rahatım. Gelişimim için sosyal ortamlar benim için bir fırsattır. Başkalarının benim hakkımdaki düşüncelerini serbest bırakıyorum. Kendime karşı dürüst yaklaşıyorum. Sosyal ortamlarda başkalarına güven veriyorum. Girdiğim ortamlarda neşe ve enerji yayıyorum. Yeni ortamları yeni insanlarla tanışmak için fırsat olarak kullanıyorum. Derin bağlar kurmak ve iyi ilişkiler yaratmak benim için kolaydır. Olduğum halimle tam ve bütünüm. Ben her konuda yeterliyim. Sevgi ve saygı görmeye layığım. Sosyal ortamlarda iyi ilişki kurma becerisine sahibim. Stresli ortamlardan kolaylıkla çıkıyorum.
Panik anlarını rahatlıkla atlatıyorum. Kaos ortamlarından sakinliğimle çıkıyorum. Bedenimi nasıl dengeleyeceğimi biliyorum. Korku ve endişelerimden özgürleşiyorum. Panik anımın üstesinden gelebilecek güce sahibim. Kaygılarımın ve endişelerimin yerine huzuru seçiyorum. Yaşadığım sıkıntılarda her zaman yanımda sevdiklerim var. Sevdiklerim desteklerini her zaman yanımda olarak gösteriyor. Yaşadığım zorluklardan çok daha güçlenerek çıkıyorum. Önüme çıkan zorluklarla kolayca başa çıkabiliyorum. Ben her zaman güvenli alandayım ve bu panik hali kaybolup gidiyor. Korkularımdan uzaklaşarak içimdeki güce odaklanıyorum. Kaygılarımın en şiddetli anında kendimi nasıl koruyacağımı biliyorum. Her türlü panik anımdan kolaylıkla çıkabileceğime inanıyorum. Belirsizlikler beni korkutmuyor, hayatımın kontrolü benim elimde. Gereksiz kaygılardan arınarak zihnimi odaklanmam gereken şeylere odaklayabiliyorum. Gelecekle ilgili kaygılarımı bırakıp şimdiki ana odaklanıyorum. Zerafetle ve şefkatle hayatta yol almanın mümkün olduğunu biliyorum. Aldığım her nefeste huzur içime doluyor. Güç beni tanımlayan en önemli sözcüktür. Bedenimdeki gerilimi serbest bırakıp yerine rahatlığı seçiyorum.
Gereksiz endişeleri bir tarafa bırakıp hayatın bana getireceklerine güveniyorum. Gergin ortamlarda kendime karşı şefkatle yaklaşıyorum. Huzursuzluklarımın hepsinin üstesinden gelebilecek güce ve isteğe sahibim. Kaygılarımı huzurumla alt ediyorum. Sevdiğim ve beni mutlu eden şeylere odaklanarak iyileşiyorum. Yeni deneyimlere açığım. Değişime ve dönüşüme istekliyim. Olabilecekler beni endişelendirmiyor, aksine heyecan ve mutluluk veriyor. Beni destekleyen insanlarla çevriliyim. Evrenin benim için hazırladığı plana güveniyorum. Her nefeste pozitif enerjiyi içime çekiyorum. Sezgilerimin ve kalbimin sesini dinliyorum. Kontrol edemeyeceğim şeylerin endişesinden kurtuluyor. Sadece kontrol edebileceğim şeylere odaklanıyorum. Ben tam ve bütünüm, olduğum her halimle güzelim. Vücuduma sakinlik hissi hakim. Huzurumu koruyacak ve bana kendimi iyi hissettirecek ortamlarla ve insanlarla birlikteyim. Yaradan'ın bana sunduğu huzurum için şükürler olsun.